İkiliye devam ediyoruz. O zaman video başlasın. Ay oğluma da bir bakayım ben. Oğlum niye yerde yatıyorsun? Çık, gel hadi saçlardan başladı. Söz verdim ya hadi. Hadi. Gel yat yat.
Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen orada? Ha?
Ay saçlardan açayım.
Söylesem, kaybımızı da söylesem bir şey fark etmiyor ki. Başka bir yolumuz yok. Yıllardır dönüp dolaşıp buraya
Canım oğlum benim ya. Hadi gel yemek yiyeceğiz. Gel otur yerine. Gel buradan yiyecek alayım. Yiyecek almayı öğrendin sen. Hadi hadi hadi.
Sormadan gittiğimizde soracağız hepsini. Biz evlendikten sonra bir şey yapamazsın. Kabul etmek zorunda.
Hadi otur oğlum. Ay ben yemek almadım.
Anne. Annem beni kabul etmeyecek.
Oğlum otur.
Annem var ya kabul etmedi ama kız kapı gibi duruyor.
Ay bir duşa gireyim ya.
Ama zaten hemen evlenemeyiz ki. Özkan'dan sonra iyice süresi var, onu da sormamız lazım.
Oğlum mu ağlıyor? Gel. Ni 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 na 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 na. Oğlum kucağıma gelmedin mi yoksa sen? Hadi uyu. Ay ben de dinlenecektim, en son dinlenememiştim bile. Ay bu aralarda bu çocuk konuşmuyor ya. Neyse hemen geri geleceğim.
Anne.
Aa konuştun. Aa, ne oldu annem?
Anne.
Ne oldu?
Acıktım ben.
Daha yeni yemedin mi oğlum sen?
Dedim.
Hadi gezmeye gideceğiz. Üstüne gidelim.
Yürümeyi.
Gel şuraya otur. Şuraya otur.
Yürümeyi.
Hadi oğlum şuraya otur dedim sana.
Tamam.
Dur giydiriyorum. Giy. Hadi oğlum kafalığını da giydin. Hadi gidiyoruz.
Anne ben böyle oldum, paten de giydim.
Tamam oğlum hadi. Gidelim.
Kimsenin
Hadi. Sür yavaş yavaş. Yavaş oğlum.
her şeyi kendi başına halledebilir.
Oğlum. Bisiklete bindiririm bak o sevmedin. Yavaş o zaman.
Tamam.
Hmm.
Burası ne böyle? Uçak mı?
Oğlum asansör. Kör müsün ya?
Ben yüksekten düştüm.
Ben de düştüm oğlum.
Neyse ki trambolin var altımızda.
Hadi. Gel oğlum. Hadi. Yavaş yavaş. Arkamdan gel. Önümden geç. Hadi önümden. Önümden gelsene kızım. Oğlum. Oğlum. Çok para o. Çok para.
Baktım aşkım şimdi.
Daha olmamış mı? Dediğim gibi o bir saate bulacak kilo.
Seninkinin aynen tam süresi.
Gel bakayım.
Ben normalde atıyorum.
Çok para o.
Benimkini biliyorsun yirmi dakikada pişiyor.
Alamam onu.
İndir beni indir.
otuz dakikası var.
Kaç derecede o?
yüz altmış.
Gel.
Ha, ben yüz seksende pişiriyorum.
yüz altmış abi.
Bak yine gelmemiş. Alamam onu oğlum.
Arayayım kadını sorayım abla yüz altmışta yaptı bize. Abi ne yazayım? <laughs> Manyak mısın diyecek kardeşim.
Ay, oğlum. Yoracaksan gitmeyeyim. Hadi bin şuna bin. Parka getirelim bak seni.
Yapmadığımız şey değil.
Ben döndüreceğim.
Alışkınız sonuçta.
Oğlum binsene.
Zamanın en kralını yaşadık.
Dur gel koyayım.
Ha, çıkaramadım.
Böyle oturacağım böyle.
Hadi bakalım. Dön. Otursana oğlum.
Aa, düştüm.
Gel oğlum sen ona binme. Gel zıpzıma bin.
Tüm bölümleriyle beIN
Kaydıraktan tutacağım ben seni tutabilirsin. Hadi ya ilk zıpzıma binecektin. Gel şu poniliğe git. Bin. Bin şuraya ya. Ah oğlum sen var ya. Gel. Bin. Binsene oğlum.
Bilmeyeceğim, bana ne?
<sighs> İyi halt et o zaman. Ben zıplarım burada. Hadi gel o zaman dönme dolaba. Ay oradan da mutlu olursun inşallah ya. Parka getirdiğime pişman oluyorum seni.
Getirme. İstemiyorum.
Dönelim eve. Bekle oğlum, bekle beni, beni bekle. Kucağıma geleceksin şimdi, tamam mı?
Resim yapma biçimine karşı.
Üf, oğlum. Gelsene kucağıma ya. Yanıma otur en iyisi. Oğlum hadi gel gel. Gel kucağıma da bilmiyorum.
Ben bilmeyeyim, evet.
Gel. Eve gidiyoruz hadi. Hadi eve. Eve sen de gelme. Neredesin oğlum? Bekle. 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 Gel. Yürü ya.
Oğlum. Yürü eve çabuk yürü. Bak ya.
Seviye tespit sınavı Cuma saat sekizde.
Huu, oğlum. Komşu. Komşu görmeden hemen giriyor. Bak yine saklanmış. Kesin duşa girdin. Emir. Çabuk çık oraya.
<laughs>
Çıkar şimdi patenlerini gel. Şurada üstünü değiştireyim gel. Gel şuraya. Hı, giyindin, ben televizyon izlemeye gidiyorum.
Ee, tuvalete gitmem lazım.
Tuvalet mi? Ha, tabii. On dokuz dakika sonra.
Hmm.
Ama dayanamam.
Tuvalette defalarca bekleyen bir arkadaşın mı var?
Ay ay.
Tamam.
Şu alana bir bakayım ben.
Sana eşlik edecek birini bulayım.
Gelmedi hala. Oğlum. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ortalığı kokutursunuz, seni
Yiyecek. Pizza yedim, hamburger yedim.
Sakın ayağa kalkma.
Sana ben onları yasaklamadım mı?
Terliklerini yerim ağzım çok güzelmiş.
Çocuk gerçekten hasta.
Oğlum. Uzak dur. Kızarım artık.
Gözünüzü kağıdınızdan ayırmayın. İyi misin? Neler oluyor?
Kızarım artık sana. Hadi gel şuraya. İyi misin oğlum, iyi misin? Tuvalete hadi, tuvalete gel.
İleri kalkülüs sınavındayken midesi bulanır ve dezor sekiz ve hızla düşüyor.
Of of. Ay oğlum bu aralar çok hasta
Çocuğu tanıyor musun?
Hayır, yeni yattı.
ya.
Annesi çok mu?
Oğlum.
Bilemiyorum, hiç dikkat etmedim.
Hadi.
Ne büyük gizem.
Gel.
Çocuğun bu kadar hasta olması değil, onu bu kadar önemsemen. Kapnosu alalım.
Takip et beni. Gel.
Atropine cevap vermiyor.
Gençler kaba şakaları sever, öyle kapnos falan.
Hadi otur biraz şurada gel. Sosis adamın da başlamış.
Daha erken, uyuşturucudandır.
Kusma oğlum hadi.
Acildeki dahililere söyle, aktif kömür ve nalokson uygulasınlar.
Otur buraya.
Peşinden gelmeyi de bırak.
Toksikoloji taraması negatifti. Çocuk hala uçmuş durumda.
Çocuğu umursamıyorsun. Hastalığı ilgini çekiyor sadece.
Tomografisi temizdi, enfeksiyon bulgusu yok. Şeker hastası değil.
Ve çocuk umurunda değil.
Hadi biraz uyuyalım oğlum.
Madem duymak istediğin bu, hiç umurumda değil.
Hadi. Gel bakalım.
Benim de.
Gel yat.
Demek ki nesnel olacağız.
Belki şigellozdur.
Bradikardi olmazdı o zaman.
Viral miyokardit? Uçmuş olmazdı o zaman. Peki negatif toksikoloji taramasının ayırıcı tanısı nedir?
Çocuk temizmiş.
Hmm, ay benim canım oğlum
Testte hata yapmamışlarsa.
Asla yapmazlar.
ya.
Test etmediğimiz bir madde içmiş olabilir.
Yatakta oturup bakayım ben de bir.
Butanediol aynı belirtiye yol açar.
Ne yapabilirim bu durumda
Hiç duymadım.
Fotokopi makinesi toneri.
ben? Ben oturuyorum burada oğlum, merak etme.
G H B etkisi yapıyor. Biraz daha pahalı. Çok daha tehlikeli.
Of of.
Ama ne yazık ki yasal. Çocuğun evine gidip
Evet arkadaşlar, videoların sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Parmaklarını sıkabilir misin?
Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye.
Bu kalp de size gelsin.
Matematik sınavında zekanı açsın diye sana bir şey veren